Hayırdır lan? Şaka mı lan bu? Şaka mı bu be? Doktor! Neredeyiz biz? Öldük mü lan? Neredeyiz lan biz? Ne bileyim neredeyiz? İmdat! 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 Doktor! Doktor yardım et! Ayı! Kardeşim! Allah! Allah! Aşkım biz neredeyiz ya? Aşkım burası neresi? Neredeyiz biz?
Ne işimiz var bizim burada ya?
Vallahi ben de anlamadım balım.
Başım ağrıyor.
Ay kıyamam ya. Aa, bizimkiler değil mi onlar? Kızlar!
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 Sadri! Kafamı kesmişler! Kızlar! Bedenim nerede?
Aa, müdürüm. Sen de mi buradaydın ya?
Salto. Neredeyiz lan biz?
Havuzdayız. Bak, Niyazi müdürümle beraber yüzüyoruz.
Uyuyor mu lan o? Oğlum hayatımda ilk defa havuzda yüzerken uyuyan salak görüyorum. Mido açıkta yüz biraz. Açıkta yüzün bembeyaz olmuş. Güneşler. Mido, Mido, Mido.
Mido, Mido.
Yüzme bilmiyordu demek.
Evet komiserim. O kadar öğren diye ısrar ettik ama bir türlü öğrenmedi. Neden öğrenmediyse.
Arkadaşlar, ben komiser Eşref. Bu olayı araştırmak için buradayım. Dün gece neredeydiniz?
Nerede olacağız komiserim? Odamızdaydık.
Uyuyorduk vallahi.
Bu halde mi lan? Kes sesini. Oğlum bak, ikiniz çok geveze tiplere benziyorsunuz. Çok fena yaparım size ha.
Ne yapacağız?
Hadi çalıştırın saksıları millet. Ne oldu bize dün gece? Kimse bir şey hatırlamıyor mu?
Ya gerçekten aramızdan biri öldürdüyse Niyazi'yi?
Saçmalama Elis.
Ben sanki bir şeyler hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlayan yok mu arkadaşlar?
Ben sanki bir şey hatırlıyorum ya.
Yok yok. Yok canım. Sen bir şey hatırlıyor musun lan?
Yok be oğlum, ne hatırlayacağım?
Hatırlasak söylemeyeceğiz mi sanki ya?
Yani.
Yok bir şey. Ben bir şey hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar. Ayı su yatağına yatmışsın. Kalk bakayım. Düzgün dur. Oteldeki arkadaşlardan aldığım bilgiye göre dün gece bayağı içmişsiniz, dağıtmışsınız. Hayırdır, bir kutlama falan vardı?
Eşref Bey müdürüm, diyete mi başladınız ya? Böyle bir slim fit, yine bir karizmalar falan.
Değişik. Oğlum keserim bak seni. Sinyalcilik yapma bana.
Vallahi müdürüm bir şey hatırlamıyoruz ya. Kafamız kaçtı bizim de.
Ayı, şişt, tombalak. Şişirin oğlum bunu. 32-34 hava basıyorsunuz bütün gücünüzle. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi size öyle bir şey dinleteceğim ki aklınız uçacak. İlikleriniz çekilecek. Evet. Hazır mısınız? Merhaba.
Şimdi sallandıracaksın böyle karaktersleri abiciğim. Gözünün yaşına bakmayacaksın.
Tabii yani dün gece o kadar çok içmiştin ki ne yaptığını hatırlamıyorsun. Sevgiline sürpriz yapacaktın. Zaten hangi kadın sevmez ki böyle sürprizleri?
Balım.
Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak ya. Arkanda.
Gel. Senin için her şey. Yemekler 10 numara. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Ne yani? Siz şimdi inandınız mı buna? Bu kaset düzmece ya.
Evet, daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi size diğer kaydı dinletiyorum.
Alacaksın şişeyi. Vuracaksın kafasına.
Sen de aynen buradaki gibi yaptın. Kafasında şişeyi patlattın. Yavrum, şu elimde görmüş olduğun tıpa sana mı ait?
Tıpa?
He, tıpa.
Hayır.
Bu nerede bulduk biliyor musun? Bunu nerede bulduk? Havuzun kenarında bulduk bunu. Meftanın tam yanında. Tatil köyünde çalıştığını unutup kendini Luna Park'ta zannettin.
Allah'ım ya, bir düzen oturtamadım gitti.
Sakar arkadaşımın düzmece yorumuna aynen katılıyorum.
Ya yemin ediyorum şoktayım ha. Yani senin katil çıkman büyük sürpriz olur. Biri 60 verir lan.
Evet. Kızlar.
Bir karış değil, tek damla suda boğacaksın o herifi. Onun gibi pisliği öldürene üstün hizmet madalyası takarlar.
Yok canım, yapamayız biz öyle şeyler yani. Lafın gelişi onlar. Yapamayız, korkarız biz.
Evet. Arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduğunuz... Ne lan bu?
Küçük yavru dinozor.
Küçük yavru dinozor. Evet bakın. Bu neden şişmedi? Bu iki arkadaşımız bunu şişiremedi. Neden şişmedi kızlar?
Ne bilelim neden şişmedi ya?
Çünkü burada biz bilimsel çalışma yapıyoruz. Bu arkadaşlarımız şişiremediğine göre bunu biri patlatmış. Kızlar, sizinkisi kolektif bir çalışma. Yüzme bilmediğinden yine her zaman olduğu gibi herkes uyurken simidini takıp geldi havuza. Çok eğleniyorum. Ve onu bir karış suda değil, kocaman havuzda boğdunuz.
En azından mutlu ölmüş.
Oğlum bak ikinizin ne yaptığını çok iyi biliyorum. Her şeyden haberim var. Arkadaşlar, akşam hepinizi sahile bekliyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Ya arkadaşlar manyak mısınız siz? Güveniyor musunuz ki bu adama?
Vallahi doktorun öldürme şekli bana en mantıklısı gibi geldi. Kesin o yapmıştır.
Yapma ya. Ben yapmışım. Sakar'ınkine ne diyeceğiz? Sakar'ım ayağına götürmüş de herifi.
Lan ayı sen mi yedin lan adamı?
Ne diyorsun aslanım, ben vejetaryenim. İnsan yer miyim ya? Bence şu Çaki var ya, kem gözlü. Kesin bu yaptı. Oğlum senin bak bu maçın var ya alt bitti. Kesin sen adamı öldürdün. Bu öldürdü adamı.
Saçmalama ben. Bir dakika, bir dakika.
Bu öldürdü. Çık buradan. Öldürdü. Bu öldürdü.
Katil var. Aramızda katil var.